Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Usta Kuşçu. Pardon, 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 par, par, par. Merhaba. Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar ben geçen ne yaptım sizce? beş tane kuşumu verdim. Güzel bir çift aldım. Anasını satayım. Gay bu erkeğe ya. Bir ona kurtluyor, bir buna kurtluyorlar. Diğer çiftin dişine bir diğer çiftin dişi kurtluyor. Onun için o bir karıştı ortalık ya. Evet, aldığım çifti gösteriyorum şimdi. Anahtarımız arkadaşlar, Tom and Jerry'de anahtarlık aldım. Hmm. Şaka yaptım. No Cindy. Roni. Evet, kümesimizi açmıyoruz. Çek. What? Arkadaşlar bugün savaşlarla gideceğiz okula. Arkadaşlar bugün okul nasıl geçti, çok kötü. Şaka yaptım. Arkadaşlar artık okuluma alıştım, yeni okuluma. M Ü K M E L okulum. Yani yeni okula başladım, evet. Arkadaşlar şimdi kuşları çıkarıyorum. Çok uzatmayalım. Çok uzattık. Evet. Göstermiyorum. Cinslerini tahmin edin. Ya cins dedim, türünü. Ne? Dişi erkek olarak demiyorum, tür yani. Şimdi arkadaşlar bunun cinsini bilmiyorum tabii ki de. Ama bunun göğsü ballı gibi. Şöyle bir tane küllü benekli. Böyle açık mavi ama bir erkek mi dişi mi hatırlamıyorum. Şöyle güzel bir kuş. Çok hoşuma gidiyor. Ben adı kesikmiş bunun. Bu ikisi çift arkadaşlar. Bunu kümese atalım. Şimdi şu, bu özür. Şimdi böyle bir tane kuş. Arkadaşlar bu diş. Aa, bu dişi. Arkadaşlar bu erkek. Mavi olan dişi, şimdi anladım. Erkeğimiz şöyle güzel bir. Ama dişiye benziyor. Şöyle güzel bir erkek. Kanadını kesmedik tabi. Bunu uçurabilirim. Bu bantlı kanadı. Arkadaşlar e, diyersiniz ki hangi bandı tercih ediyorsun? Kağıt bant hayvanın kanadını hem çok şey yapmıyor hem de kolay sökülebiliyor, yıpratmıyor kanadını. Öyle diyeyim. Ama normal bantlar kanadını, teleklerini yıpratıyor. Yani anladınız mı? Şöyle.
Arkadaşlar çok güzel ya. Benim bir tane bundan var. Hatırlıyorum arkadaşlar. İlk videolarımdan sonra ortadaki videolarımda bulursunuz. Buna benzer bir kuşum vardı. Yani şu an dört tane kuşumuz var bu kümeste. Büyük kümes burası. Şöyle kameramızı alalım. Burası büyük kümes. Arkadaşlar şimdi büyük kümes böyle. Arkadaşlar bugün küçük kümesteydim. Benim kümesin kapısını biri açmış ya da rüzgardan düştü, bilemiyorum. Şimdi net bir şey de diyemiyorum. İnsanların günahını almayalım. Şimdi bir yavaştan yani gitsek mi? O zaman arkadaşlar o kümesi şeyde çekerim. Şu an bir sesin üstüne oturdum. İşte arkadaşlar o video, o kümes de bir tane isti vardı. Eniştemden almıştım. O ölmüş. Ya kedi falan ya da sansar boldu büyük ihtimalle. Öyle düşünüyorum. Rüzgardan falan açıldı ya da biri açtı. Çünkü sabah okula giderken orada kuşmuş yoktu. Hiç öyle bir durum da yoktu. Ama bir aradan bir iki saat önce fark ettim. Bir buçuk iki saat önce. Daha fazla olmuş da olabilir. Öyle. Arkadaşlar bu arada benim bir tane daha kanalım var. Basıkçı, Basık Bisikletçi altmış altı. Onu da yeni açtım. Ama orada bisiklet videoları çekeceğim. Kuşçuların işi olmaz bence. Arkadaşlar ben çok kötü bir hata da yaptım zaten. Bisikletimi gittim. Sprey boyayla maviye boyadım. Çok kötü oldu. Ama bunu sprey boya sökücüyle sökeceğim. Ama biraz kendi kendine çıkmış gibi. Arkadaşlar. Ee, öyle diyeyim. Bir de arkadaşlar ben şey düşünüyorum. Şöyle bir, bir iki bin lira para biriktirip güzel bir çift alıp iki tane güzel bir çift alıp. Hatta ben bir tane tanıdığım abi var. Ondan bir çift kuşu güzel ama böyle yumurtluyor kızgın. üç yüze üç yüz elliye falan alıyorum mesela. Ama gene hiç almadım. Arkadaşım aldı hep ondan. O aldığı kuşlar işte o adamdan aldığı kuşları bana verdi. üç yüz liraya almıştı o kuşlar. Çünkü çok güzel kuşlar. Bir de yani. Adam normalde onları bin liradan aşağı satmıyor. Ama biz öğrenciyiz, küçüğüz diye bizim de ayrımızı görüyor. Kendi ayrını da parasını da alıyor. Anladınız mı? Öyle diyeyim. Abi ışık, şu gün batımına bir bakın ya. Şu ben yeni kümesinin oraya şöyle bir bakın manzara.
Arkadaşlar bu arada bilmiyorum ne yapacağım bu bisikleti de ya. Arkadaşlar ben şimdi bu buradaki bu kümesin buradaki bütün malzemeleri çöpe atacağım. Sadece bir iki tane paleti bırakacağım. Böyle iki paletleri kuturacak. Diğer boş odunları atacağım. Kasaları çöpe atacağım. Şöyle çürük falan kasalara. Bütün çöpleri atacağım. Etrafı bir güzel toplayacağım. Onun da videosunu çekeceğim tabii ki de. Her şeyi yerli yerine toplayacağım. Bu etrafı güzel yapacağım. Burayı tabii güzel uçum yeri de yapacağım. Mesela az alta bir tane, az şuraya bir tane kümes yaparım. Ama var ya bu ağaçlar hiç iyi olmuyor ya. Benim yavrular ağaca konuyor. <clears throat> Öyle diyeyim. Abi manzara çok iyi ya. Öyle diyeyim arkadaşlar. Bu arada yarın da güzel bir video gelir. Bizim bu videoları editlememiz yarım saat, bir saat falan sürüyor. Şu an saat mesela kaç? altı kırk yedi. Ben bu videoyu sekiz dokuz gibi atacağım. Büyük ihtimalle, ya da yarın sabah atarım. Yarın sabah zamanlayıcını ayarlarım. Zamanlayıcısını ayarlarım. Arkadaşlar her işin bir hayrı vardır diyoruz. Neden diye sorarsanız, bugün güzel, tamı tamına yüz elli liramı düşürdüm. Yani ne yapacaktım derseniz, yem parası gitti. Yani yem param gitti boş. Yani ortadan kayboldu. Yem alacaktım güvercinlere. Şu an yaklaşık iki kilo üç kilo yemimiz var da. Muhabbet kuşlarına, güvercinlere, civcive yem alacaktım. Ama işte nasip değilmiş. Öyle diyeyim. Ortam güzel ya. Bakın ışıklar kapanıyor. Şöyle bir izleyelim. Ay ışıklar şu. Arkadaşlar akşam olunca ışıklar yanmasa ne olurdu? Işık diye bir şey olmasaydı. Çok merak ediyorum. Arkadaşlar bu arada şey yapmayı düşünüyorum. Güzel bir kümes daha, böyle bu büyük kümesten az daha büyük küme, büyüğünü yapmak istiyorum. Bana aa düştüm. Ah. Arkadaşlar şu an bisikletle uğraşıyorum. Ay anasını ya.
Yani dediğim gibi bu etrafı toplayacağım. Çöpleri çöpe atacağım. Ya yarın yaparım büyük ihtimalle bunu. Bakıyorum da o kümesi oraya taşımasam mıydım yani? Orada bakmasam mıydım? Ama sana size bir şey diyeyim. Orada da çok güzel kuş uçurulur. Oradaki binaların çatısına inemiyor kuşlar. Neden biliyor musunuz? Ben ya ben de tam bilmiyorum ama kuşlar korkuyor o binaların çatısına inemiyor. Büyük ihtimalle orada bir şey var yani o çatılarda. Ya öyle diyeyim. Artık yatay video çekiyoruz. Mesela yatay. Bakın bu kümesimiz. Ya video da küçük gözüküyor kesin ha. Net yani. Ben demir kümes almak istiyorum ya çok. Ya şöyle güzel bir demir kümesimiz varsa hiç fena olmaz. Öyle diyeyim. Evet, evet, evet. Şimdi bakalım. Ben dediğim gibi burayı toplayacağım. Bir de bir iki çift kuş almak istiyorum böyle. Yeni bir kümes yapmak. Uçum kümesi yapmak istiyorum. Güzel yeni bir kümes yapmak istiyorum. Aslında demir kümes almak da çok istiyorum. Yani bir tane kümes var arkadaşlar bir tane yerde. Sadece İstanbul içine, İstanbul dışına gönderilmiyor aslında. Ama buraya gönderilseydi annem bana alacaktı onu. Tamı tamına yedi bin lira ama çok güzel. Ya yaklaşık boyu üç metre falan kümesin. İçine tamı tamına otuz tane mi yirmi yirmi beş tane kuş sığıyor. Hep yirmi tane kuş sığacak şekilde her çifte, her bir çift için folluk var. Yani on tane desek iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, yani on tane folluk var işte, on on beş tane iki çift, bir çifte yetecek şekilde. Biliyorsunuz ki her çift böyle her birine seçmiyor. Böyle farklı farklı yerleri seçiyorlar. Herhangi sizin istediğiniz yeri seçmiyor tabii ki de. Öyle diyeyim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.